Selam arkadaşlar. Bugün kalbura bastı tarifi veriyorum. Öncelikle şerbetini yapmakla başlıyoruz. 3 su bardağı suya 2,5 bardak şeker ekleyip güzelce kaynatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra bir parça limon dilimi atıp 5 dakika daha kaynatıyoruz. Hamuru için 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı, 1 yumurta, 1 bardak yoğurt, 1 bardak irmik, 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu ekleyip yaklaşık 3-3,5 bardak civarı unumuzu kontrollü şekilde ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz güzelce kıvam aldıktan sonra güzelce yayıyoruz. Çekmiş olduğumuz ceviz fındık karışımını içerisine koyup güzelce katlıyoruz. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsiye güzelce dizip fırına veriyoruz. 190 derecede üzeri kızarana kadar işlemi devam ettiriyoruz. Üzeri güzelce kızardıktan sonra derince bir kaba alıp şerbetimizi ilk sıcaklığı çıktıktan sonra döküyoruz ve bu şekilde oldu. Afiyet olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın.